Şimdi e, bu derslerine şey mesleki yabancı da devam edeceğim. Haftaya da e, mesleki yabancı dil saatinde ve bu saatte mikro denetleyici yapacağız. Sınavdan sonraki haftada ayın on dördünde cumartesi günü de bir mesleki yabancı dil daha şey pardon bir mikro denetleyici daha yapacağız sizde. Tamam. Ne ödevi? Tamam, bir daha söylüyorum. Ee, sınav sorularınızı e, bu derslerin linkini nasıl alıyorsanız sistem üzerinden Word belgesi ya da P D F olarak göndereceğim size. Gruplara göndermeyeceğim. Tamam. Bunun için maillerinize mi bakmanız gerekiyor? Ne yapmanız gerekiyorsa oradan bakar ve sorulara ulaşırsınız. Bunları söyledik yani niye bir daha söylemeye gereği duyuyoruz? Bunlar nasıl olacak? Ya Aytaç Bey ya da Osman Bey'e göndereceksiniz. Onlar bana toplayıp gönderecekler cevapları. Ee, yani şeyi de anlamıyorum. Bir gruba üye değilim. Şu bu iki grup, üç grup bu. Niye böyle anlamıyorum yani. Koca koca adamlarız.
Olsun o zaman yani bir şekilde olsun. Yani birlikten kuvvet doğar. Niye böyle yapıyorsunuz ki ben anlamıyorum sizi gerçekten. Mesela biriniz bir yerde bir soru bulur, paylaşır, beraber çözüm ararsınız o soruyu çözmek için. Tartışırsınız soru hakkında. Sürüden ayrılanı kurt kapar diye böyle bir lafımız var değil mi bizim? <laughs> Yani sizin gibi biraz öyle olmuş. Ayrılmayın sürüden yani. Hani çocuk da değiliz ki ilkokul, ortaokul çocuğu olsa, lise olsa ergenlik çağında falan anlarım. Neyse tamam. Şimdi dediğim gibi bugün yine İngilizce yapıyorum. E, haftaya mesleki yabancı dil saatinde mikro denetleyici, mikro denetleyici saatinde mikro denetleyici yapacağız. Size bir tane borcum kalıyor. Onu da ayın on dördünde cumartesi gününe ayarlamaya çalışırım. Ee, bir mikro denetleyici dersi daha yapacağız sizle.
Tamam. Şimdi İngilizce'de bağlaçlar var. Ee, şimdi relative clause'larda isimleri tanımlayan yapılar kullanıyorduk. Ee, bir de bağlaçlar var. İki cümleyi birbirine bağlamak gibi. Mesela işte okula gidiyorum, gidiyordum ama e, işte ne bileyim defterimi unuttuğumu fark ettim. Mesela oradaki ama bir bağlaç, iki cümleyi birbirine bağlıyor. If de, if de bu bağlaçlardan bir tanesi. E, if cümleleri şart cümleleri belirtir. Hani atıyorum e, ne bileyim işte şart e, şunu yaparsan böyle olur. Bunu yapmazsan böyle olur demek gibi. Şart cümlelerini anlatırız if'le. E, şimdi üç tane durumu vardır. Birincisi if sıfır. Bu e, bilimsel her zaman doğru olan e, gerçekler için kullanılır bu yapı. Örneğin e, if you boil water, it evaporates. Şimdi bu ne demek? Eğer suyu kaynatırsan, buradaki if eğer anlamı taşır. Eğer suyu kaynatırsan e, su buharlaşır demek istiyoruz. Bakın dikkat edin, tense'lere de dikkat edin. Simple present tense, simple present tense. Tamam. If sıfır yapısında if'ten sonra simple present ve simple present gelir ve bunun her zaman doğru doğru olduğu anlamına gelir. Bu her zaman doğru olduğu için e, ilginç bir özellik olarak sadece if sıfıra mahsus bunu when, whenever, every time, each time, anytime gibi e, bağlaçlarla da yapabiliriz. Sadece if sıfıra mahsus olmak üzere. Yani örneğin e, eğer eğer hani eğer suyu kaynatırsan dedik ya, bu if'i kaldırıp when koyarsak e, suyu kaynattığın zaman o buharlaşır da olur. Değil mi? Türkçe anlamı da oluyor. Ya da whenever her ne zaman demektir. Her ne zaman suyu kaynatırsan su buharlaşır. Ya da every time e, her zaman suyu kaynatırsan su buharlaşır gibi kurabiliriz. Mesela sonraki örneğe bakalım. If students have attended yüzde yetmiş of lessons, işte derslerin yüzde yetmişine katılırsa öğrenciler, they take the proficiency, yani yeterliliklerini alırlar. Sonra whenever, yani oradaki mu herhalde my olacak. Whenever my son called me last year. Ee, bakın tense geçmişten bahsediyoruz. Geçmişten bahsediyoruz. Geçen sene e, beni oğlum her ne zaman arasa e, I passed no, işte no'ya bastım ve onu ben geri aradım diyoruz.
Geçmişte yaşanmış olsa da, bu durum geçmişte yaşanmış olsa da simple past tense'le kurulmuş cümleler e, muhtemelen gelecekte de yaşanacak. O yüzden e, if cümleciyle ya da if sıfırla kurmuş oluyoruz. Yani sanki bir bilimsel gerçekmiş gibi düşünebiliriz bunu da her zaman olan alışkanlık haline gelmiş bir durummuş gibi düşünebiliriz. Anlatabiliyorum değil mi? Yani atıyorum şimdi suyu ıı, kaynattık, su buharlaşacak. Bu yüz yıl sonra da geçerli olacak bir gerçek. Burada da geçen sene olmasına rağmen e, yani işte oğlum aramış e, beni geçen sene, hep no'ya basmışım, onu geri aramışım. Atıyorum işte bu on sene sonra da böyle olacak demek bunu if sıfırla yazarsak. Anlaşılıyor değil mi? Sonra burada e, olasılığı azaltmak için tut ki anlamında, hani şu neyse onu söylemeyeceğim. E, tut ki anlamını katmak için e, should'la yapabiliriz. Yine bu da özel bir durum. Bunlar advanced bilgiler. Ona göre. E, şimdi if there should, should be, should be modal e, bahsetmedim size ama İngilizce dersini hatırlarsınız. If there should a problem on plane, e, eğer uçakta tut gibi problem oldu, the lights are dimmed. Işıklar karartılır e, denir. Yani burada eğerden ziyade şey var. Hani bir bilimsel gerçek değil. E, olasılığı azaltmak için. Hani olmaz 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 ama uçakta bir sorun olursa ışıklar karartılır anlamında kullanıyoruz. Olasılığı azaltıyoruz yani. Anlaşılıyordur umarım. Bunu tense yapısını formülize edersek şöyle kullanabiliriz. If verb bir verb bir ile görürsünüz genelde yüzde doksan. Yani buradaki olduğu gibi, suyun kaynatma örneğinde olduğu gibi. Yani present tense ile present tense görürsünüz. Ya da şuradaki örnekte olduğu gibi hani if students have attended yüzde yetmiş de olduğu gibi have verb üç ile verb bir ile göre kullanabilirsiniz. Ya da tut ki anlamında işte should verb bir, verb bir yapısıyla kullanabilirsiniz. Anlaşılıyor değil mi?
Sonra if bir e, yapısı var. If bir yapısında da tersi her zaman söylenebilir bir durumdan bahsederiz. Örneğin ilk örnek if the weather is good. Eğer hava iyi ise we will go on a picnic. Pikniğe gideceğiz. Şimdi bunun tersi nasıl söylenebilir? Eğer hava iyi değilse pikniğe gitmeyeceğiz. Anlaşılıyor değil mi? Yani eğer hava iyi ise pikniğe gideceğiz. Hava iyi değilse gitmeyeceğiz. Burada bilimsel bir gerçek yok. Bir, başka bir şart var. Yani e, pikniğe gitmemiz havanın iyi olmasına bağlı. Ya da havanın iyi olması şartıyla pikniğe gideceğiz. Anlaşılıyor değil mi? Sonra e, ki örnek if he has not made a mistake, e, eğer o hata yapmazsa eğer o hata yapmazsa he will get a good grade. Eğer hata yapmazsa iyi bir derece alacak diyoruz. Bakın yine e, present perfect tense var. Sağ tarafta da gelecek var. Hata yapmazsa iyi bir sonuç alacak diyoruz. Gene tersini söyleyebiliriz. Eğer hata yaparsa kötü sonuç alacak. Anlaşılıyor değil mi? If sıfırdan farkını anlıyorsunuz. Üzerinden geçmek lazım. Evet, çalışmanız lazım biraz. Bakın alttaki örnekte de tersi var zaten. If he has mistakes, eğer hata yaparsa he will get a lower grade. Daha düşük bir derece alacak diyoruz. Burada da yine e, e, should kullanıyoruz. Yine olasılığı azaltmak için. Az önce olduğu gibi. If it should hail, eğer dolu yağarsa ya da tut eğer, yani eğer demeyeceğiz pardon. Tut ki dolu yağarsa evde kalacağız diyoruz. Bu durumda dolu yağması çok zor bir olasılık. Diyelim ki güneş var. İşte ufak ufak bulutlar var. Dışarı çıkmaya karar vermişiz. Ee, yani tut ki işte hava karardı, dolu yağacak. O zaman evde kalacağız diyoruz. Ama bu düşük bir olasılık. Çok düşük bir olasılık. Should'la yazdığımızdan anlıyoruz bunu. Şimdi açıklamasına bakarsanız işte A ya da B olayın olma ihtimali yarı yarıyadır. yüzde doksanda geleceğe gider diyoruz. İşte örnek e, ya da formül olarak ifade edersek e, if verb bir will olabilir, can, may, might olabilir ya da verb bir olabilir yüzde doksan. Şuradaki örnekte olduğu gibi have verb üç, will verb bir olabilir, verb iki verb iki olabilir ya da should verb bir, verb bir yapısıyla kullanabilirsiniz.
Sonra if iki yapısı var. If iki yapısında da hayal kuruluyor. Yani şu an olmayan e, bir durum var. Onun e, tersini kuruyoruz, hayal kuruyoruz. Örneğin ben diyelim altmış kiloyum. E, pardon altmış kilo değilim, atıyorum yüz yirmi kiloyum. Bu nedenle de evdeki kıyafetlerime sığamıyorum. İlk örnekte o. Şimdi altmış kilo değilim. Alttaki cümlede de şurası altmış kilo değilim. Şurada da I can't fit into clothes at home. Evdeki kıyafetlere sığamıyorum diyoruz. Şimdi bunu yaparken e, gramer yapımız biraz değişecek. Verb iki, would, could, verb bir ile kullanacağız. If I were altmış kilo, eğer altmış kilo olsaydım diyeceğiz. I could fit into clothes at home. Şimdi e, buraya dikkat edin. Şimdi eğer altmış kilo olsaydım aşağıdaki I am not diyoruz. Yani değilim. Yani yüz yirmi kiloyum. Tamam. Bu nedenle de evdeki kıyafetlere sığabilirdim diyoruz eğer altmış kilo olsaydım ki sığamıyorum. Bakın iki durumun da tersi var. Hayal kuruyoruz. Yani olması mümkün olmayan bir hayal kuruyoruz. Anlaşıldı mı burası? Ya da ikinci örneğe bakalım. Şimdi ben İtalyanca konuşamıyorum. I don't speak Italian. I don't watch Rai kanalı. Şimdi demek ki Rai İtalyan kanalı. Şimdi İtalyanca konuşmayı bilmediğim için Rai kanalını izleyemiyormuşum. Şimdi hayal kuruyoruz. If I spoke Italian, ki konuşamıyorum İtalyanca. Aşağıdaki açıklamaya bakın. Ki I can't speak. Eğer İtalyanca konuşabilseydim I would watch Rai. Ki I don't diyoruz. Yani anlaşılıyor değil mi bunlar? İtalyanca konuşabiliyor olsaydım Rai kanalını izleyebilirdim diyoruz. Buradaki gramer yapılarımız çok önemli. Ee, burada dikkat edin, şurada verb iki kullanmıyorduk. Yani burada verb bir will verb bir kullanıyorduk. Ee, burada da verb bir verb bir kullanıyorduk if sıfırda. Burada işin rengi değişti. Burada artık if verb iki would ve could girdi işin içerisine. Dikkat edin. Would ve could girdi. Ee, would, could, verb bir kullanıyoruz. Bu arada hmm, şunu da belirteyim. If cümleciği tarafında asla will kullanılmaz. Tamam, yani Türkçe olarak da zaten anlam olarak şey olur. Ters olur. Şimdi devam ediyoruz e, cümlelere. If I were an alien, bakın burada were verb iki demek. If I were an alien, bir yaratık olsaydım I would eat you, sizi yerdim. Ama yaratık değilim. Dolayısıyla sizi de yiyemiyorum. Tamam. Burada yüzde sıfır olasılık var ama hayal kuruyoruz dediğimiz gibi.
Bunu devam ediyorum. If I were rich, eğer zengin olsaydım, ki değilim. Yani were'le yazmışım çünkü zengin olmadığım için if I were demişim. I would buy five Porsche. İşte beş tane Porsche al- alırdım. Ama zengin değilim. Dolayısıyla beş tane Porsche alamıyorum şu anda. Ve bunun da olasılığı yüzde bir olasılık demişiz. Çok düşük olasılıklardan, hayallerden bahsediyoruz. Sonra e, if sıfırda ve if birde should'la olasılığı azaltmak için e, should kullanıyorduk. Should yapısıyla kullanıyorduk. Burada da hayali artırmak için were to kullanıyoruz. Tamam, buna dikkat edin. E, should yerine were to verb bir kullanacağız. E, şöyle, if I were to move to China, eğer Çin'e taşınacak olsaydım, I would miss you. Sizi özlerdim diyoruz. Ama bunu söyleyen kişinin Çin'e taşınma olasılığı e, işte atıyorum yüzde üç ya da yüzde on diyebiliriz. Tamam mı? Olasılığı artırmak için were to ile kullanıyoruz. Bakın burada yüzde sıfır olasılık var. Zengin olmaya yüzde bir olasılık demişiz. Ama were to ile olasılığı işte ne yapıyoruz? Mesela yüzde üç ya da yüzde on civarına getirmiş oluyoruz. Anlaşılıyor değil mi? Şimdiye kadar üç durum gördük. If sıfır dedik, e, bilimsel gerçekler. If bir dedik, e, söylediğimiz bir şeyin tersi oluyordu. Tersi olabilmesi ihtimali vardı. Sonra if iki dedik. If ikide de hayal kuruyorduk. Olmayan bir şeyden bahsediyoruz. If üç yapısı vardır. If üçte de biten bir şeyin tersini söylüyoruz. Mesela ilk örneğe bakalım. My brother come from Antalya. İşte erkek kardeşim Antalya'dan geldi. I stayed at my mother's. Ee, evde annemle kaldım. Şimdi bakın verb iki var burada. Ee, şimdi erkek kardeşim Antalya'dan gerçekten gelmiş. Şu anda burada. Sonra da evde kalmışım ben. Şimdi bu cümleyi şöyle kuruyoruz. If I my brother hadn't come. Bakın burada had come geldi. Eğer erkek kardeşim Antalya'dan gelmeseydi, ama geldi burada şu anda. I wouldn't have stayed at my mother's. İşte evde annemle kalmayacaktım. Yani burada da pişmanlık var sanki bir nevi. Olmuş bitmiş pişmanlık duyuyoruz. Anlaşılıyor değil mi?
Sonraki örneğe bakalım. My son went to Istanbul. Oğlum İstanbul'a gitti. He couldn't see his uncle. Amcasını göremedi. Şimdi oğlum geçmişte İstanbul'a gitmiş. Mesela üç gün önce. Sonra da amcasını görememiş. Bu da geçmişte. Olmuş bitmiş artık bu olaylar. Yani İstanbul'a gitmiş. Demek ki şu anda buraya gelmiş. Ee, ve amcasını da görememiş. Olmuş bitmiş bunlar. Şimdi pişmanlık e, duyacağız. E, if my son hadn't gone to Istanbul. Bakın had'le kurduk yine cümleyi. Past perfect tense'le. Eğer oğlum İstanbul'a gitmeseydi ama gitti. He couldn't see his uncle. Amcasını görebilirdi ama göremedi. Anlaşılıyor değil mi? E, dört tane yapı var. E, if sıfır, if bir, if iki ve if üç. Bunları bir çalışır bakarsanız bunlar sıkça karşınıza çıkacak şeyler. Özellikle de datasheetlerde karşınıza çıkar bunlar. Yani işte şu gerilimi kullanırsanız şu olur, şu akımı kullanırsanız şu olur gibi karşınıza çıkar. Tamam, bugünlük de burada bırakalım. Bu if clause'ları, bunlara bakın lütfen, tamam mı? Çünkü bundan sonra sınavlardan sonra şey yapmayı düşünüyorum. Artık profesyonel yazılara geçelim. Bu kadar İngilizce yeter gibi geliyor. Dil bilgisi. Zaten İngilizce dersinde de görüyorsunuzdur bunları. Vallahi bilmiyorum Almancaysa. Ben Almanca bilmiyorum. Bu mix type'lar var bir de karışık type'lar. Bunlara girmeyelim. Vallahi kolay olsun ben de isterdim de çalışmıyorsunuz ki. Yani mesela örneklere bakın diyorum. Bakmıyorsunuz, etmiyorsunuz. Hoş olmuyor. Neyse zaten bir hafta süreniz olacak. Siz şimdi başkalarına falan da sorarsınız. Nasıl olacak, şu nasıl gidecek diye.
Kandırmayalım birbirimizi. O yüzden bir hafta süreniz var, herhalde yeterli olur. Tekrar ediyorum, cumartesi günü e, ayın yedisinde e, Kuzem üzerinden sorularınız gelecek. Onları işte ayın on dördünde Aytaç Bey'e ve Osman Bey'e iletirseniz onlar da bana iletecekler. Tamam, herkese iyi akşamlar diliyorum.